Herkese merhaba arkadaşlar. Az önceki videomda kötü bir haberden bahsetmiştim. Şimdi de güzel bir haberden bahsedeceğim. İşçi ve emekçilerin dikkatine diye bir yazı gönderildi arkadaşlar. Bu resmi bir yazıdır. Kurumlara gönderildi. Yazının içeriğine bakacağız arkadaşlar. Özetle şu söyleniyor. İşçiler başka görevde çalıştırılamayacak. Resmi yazıya dayanıklıdır, dayanmıştır. Ona şimdi bakacağız arkadaşlar. Hastanelerdeki sürekli işçiler görevleri dışında çalıştırılamayacak. Hastanelerde sürekli işçilerin görev alanları dışında çalıştırılmalarıyla ilgili yaşanan birçok soruna Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı Bütçe Genel Müdürlüğü tarafından yirmi beş on iki bin on dokuz tarihinde yayınlanan yazıyla cevap bulundu. Buna göre yayınlanan yazının altıncı maddesinde kadroya geçen işçilerin ihale sözleşmesinde yer alan hizmetlerde çalıştırılması, başka işlemlerde çalıştırılmaması talimatlandırıldı. Arkadaşlar yazın iki bin on dokuz olduğuna bakmayın. Şimdi böyle bir resmi yazı gönderildi. Yeni bir güncel bir haberdir bu. Yazıda bak burada arkadaşlar, dağıtım yerlerinde bu gitmiş iki bin on dokuzda. Sonradan bunu tekrar sormuşlar anladığım kadarıyla. Tekrardan bu yazı öne sürülmüş, yani işçiler çalıştırılamayacak anlamında. Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü tarafından seksen bir Sağlık Müdürlüğü'ne gönderilen yazıda sürekli işçilerin alanı dışında çalıştırılmaması, sağlık tesislerinin rutin temizlik kontrolünün idareler tarafından yapılması istendi. Sağlık tesislerinin temizliği başlıklı yazıda özellikle temizlik personellerinin masa başı işlerde çalıştırılmamaları istendi. Hizmetlerin yerine getirilmesinden sorumlu sürekli işçi statüsündeki personellerin ait oldukları hizmetlerde temizlik, güvenlik gibi ve yataklı servis, poliklinik, yoğun bakım ve acil servisler başta olmak üzere sağlık hizmetinin direkt verildiği alanlarda çalıştırılması sağlanacaktır denilen yazıda özellikle veri giriş personelleri olarak bilinen bilgi işlem personelleri ya da temizlik personellerinin tahakkuk satın alma, mütemettik gibi imza yetkilerin olmadıkları alanlarda başta bakanlık ve sağlık müdürlükleri de etkin ve yetkin isimlerin ricalarıyla çalıştırılmasına son verilmesine bizzat genel müdür talep etmektedir. Bu arada arkadaşlar şimdi bu iyi haber diye başladım, sonra sizlere işte bunlar masadan kaldırılacak falan. Bu arada çalışan işçiler için kötü haber olabilir ama şu da var. Bunu gösterilerek size temizlik dışında yapılacak, yaptırılacak başka işleri de işçiler yapmak zorunda kalmayacak arkadaşlar. Yazının devamı da burada. Şimdi baktığımız zaman bu bir de yaz, giden yazı da var. Bu gösterdiğim resmi yazı iki bin on dokuzdaki resmi gazetenin yazıdır. Buna dayanarak genel müdürlükler talepte bulundu arkadaşlar. Fakat dediğim gibi başka işlerde çalıştırılmak zorunda kalsanız da bu yapılmayacak. Ama veri işlerinde orada burada çalışan işçiler arkadaşlar için de kötü bir haber olabilir. Ama benim için önemli olan işçilerin genelidir. İşçilerin torpilli olan kısımları değildir. Ya da sadece torpilli de demek istemiyorum. Bazı insanlar gerçekten başarılı olduğu için de oralarda çalıştırılıyor. Eyvallah olabilir de. Ama benim buradaki sıkıntım işçilerin ezilen kısmı. Hani her işe koşturulan, özel işlere koşturulan bunlar yapılamayacak arkadaşlar. Kendinizi ezdirmeyin. Haklarınızı bilin diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.